Ölümüne mücadele ver, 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 ver. Bütün dostlarım bu topraklara kurban düşsün. Senaryonun sonu, sonu da böyle bitsin. Devlet millet bir olsun, Cenab-ı Allah'ın rahmeti gelmesin diye, saltanatımız, zevki sefamız bitmesin diye kendilerini, insanlığı, ülkeyi, dünyayı yok etsinler. Çok ağır, acı bir son oldu. Bura Adana Valiliği, ne istiyorsunuz? Biz sizden ne istedik ki şimdiye kadar bundan sonra isteyek? Yüklü miktarda getirdik faturayı. Ödeyebiliyorsanız ödeyin. Ödeyemiyorsanız ülke tarihten silinecek. Ne, ne istedik bugüne kadar? Bugün katrilyonluk servetler harcanırken Allah rızası için yapılan yerleri buluyor, buluşturuyor. Kırpık kırpık kırpık. Cenab-ı Allah'ın rahmeti geliyor. Devlet millet hücum ediyorsunuz. Hiçbir din mensubu yapmaz, hiçbir ülke yapmaz. Bugün komünist ülke diye hor gördüğünüz Küba bile iki bin on dokuzda set açılınca gideceğim dedim. Adamlar her türlü imkanı veriyor. Gel ülkemize, biz mülteci kabul etmiyoruz ama evrak üzerinde sekiz tane bayan göstereceğiz. Hoşuna giden biri olursa evlenirsin, hoşuna gitmeyen biri olursa evrak üzerinde evli, turist olarak giriş. Sene direkt vatandaşımız yaparız. Bizim sizin gibi insanlara ihtiyacımız var diye komünist dediğiniz ülke adaletten yana bu ülkeden çok üstün. Düşünün ya. Burada geldim, bağırdım, çağırdım. Deprem öncesi bağırıp çağırdım. Yapmayın, etmeyin. O giden insanlar gitti. Ama onların ahı omuzumuza bindi. Çekin bakayım, çekebiliyorsanız. Çekemezsiniz. Bugün dünyaya yine zulüm yayılıyor. Bu zulüm nereden yayılıyor? Merkez burası. Bugünler en güzel günlerimiz. Seyredin bu ülkede neler oluyor. Siz aptallar görüntüyle meşgul olur. Oraya koşarsınız, oraya koşarsınız, oraya koş. Hakikatte de Cenab-ı Allah'a rahmetine düşman, hak ve adaleti ayaklar altına alıyorsunuz. Siz hak ve adaleti değil, kendinizi aldınız. Benim aklım kaldırmıyor. otuz üç yıl ölümüne direneceksin, her şeyinden vazgeçeceksin. Böyle bir ağır acı faturayla karşılaşacaksın. Allah cümlemizin yardımcısı olsun. Bugünler en güzel günlerimiz. Cenazemiz çok, o kadar da kefenimiz yok. Sinirimden elim ayağım boşanıyor. Bana durmuş hiçbir şey yok gibi. Ne istiyorsunuz? La oğlum biz kimden ne istedik? Kimsenin makamına mevkiine bile gitmiyoruz. Bunların makamına gelip bunlar için geliyor. Biz bunlardan utanç duyuyor. Bunların benliği alıp götürmüş cehennemin dibine. Kendileriyle birlikte bütün milleti, arkasına da insanlığı götürecekler. Neye geleceğim?
Biz makama mevkiye gitsek kıyamet kopar ama bugün çaresizlikten, mecburiyetten geliyorum. O kadar masum, o kadar öksüz, o kadar yetim yine yüreği yanacak. Doğu deprem öncesi çırpındım, bağırdım, çağırdım. Hani siz Müslüman mısınız? Vatansever misiniz? Hepsi geride seyretti. Acaba ne kadar insan katliamı olacak doğuda? Peki o küçücük çocuklar? Biz bundan sonra kime anne baba diyeceğiz? Hayvan olsa yüreği parçalanır. Elime ayağıma şeker vurdu, tırnaklarımı çektim. Getirdim faturayı. Ödeyen, ödeyebiliyorsanız. Ödeyemezsiniz. Bundan sonra yüz tane ülke olsa ödeyemezsiniz. Derman bir lira, dert bin lira. Dermanı yok ettiniz, derdinize dert eklediniz. Bu ülkeyle birlikte bütün insanlığı yok etmeye kastettiniz. Ne istiyorsunuz? Biz kimseden bir şey istemedik. Sadece bulunduğumuz yerlerde çarçakalı pislikleri bizden uzak tutun. Allah rızası için bir şeyler yaptığımızda rahmet kesilme. Kesildi. Erdin'deki hadiseye bak ya, buldum buluşturdum. Gece yarısı askeriye gelmiş beni yerimden atacak, aldığı üç kuruş karşılığında. Daha biz ne yapabilelim ki, ne yapalım? Ki oradaki çarçakalı bizden uzak tutsalardı yeterdi. Oğlum biz sizden bir şey istemedik, biz veriyor. Veren insanlar makama mevkiye gitmez, hiçbir çarçakala da el açmaz.